Adı İrfan Efe. 2023 yılının 70. tayı. Doğum tarihi 19 Mart 2023. Babası Ender Efe, annesi Müjgan. Bu tayımızın cidago yüksekliği 153 cm, göğüs çevresi 171 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Demir Kardeşler, Baran Efe, Altın Ender, Kadir Gün, Madenci, Green Mile, Taç Mercan, Kral Efe, Enderhat ve Hazar Bey isimli taylarla babadan, Alaturka isimli tayla anadan kardeştir.